Elhamdülillah işte babam öyle bir aşı almışlar ki yani yerinde duramıyor artık yani. Üstad Hazretleri bizi görevlendirdi diyor, yemin ettirdi diyor üstadımız. Yani bu davayı sonuna kadar, ölünceye kadar bırakmayıp devam ettireceğimize dair bizden taahhüt aldı üstad. Bunu kaç sefer söyledi.
Ben dedi Mustafa Sungur, üstadımızın selamını getirdim falan dedi. Bana bir sarıldı böyle.
Hazreti Üstad, Zübeyir, Ceylan, Sungur benim evladımdır. Benim yerime onlarla istişare edersin. Her zaman onlarla meselelerini müzakere edebilirsin diye. Yani hep böyle söyledi yani.
Yapmazdı yani. Beni hapse atarlar. Ben şöyle olur. Çoluk çocuğum bakımsız kalır falan filan. Hiç hiç hiç. Babamın işi öyle yani.
Bir gün Zübeyir abiye şiddetli ders verirken Üstad Hazretleri Sungur abi geliyor. Sungur abiye dönüyor Üstad, diyor ki sen diyor fena fil nur olduğun gibi bu da benim için ahiretini feda etmeye mecburdur buyuruyor.
Veli bir zat, Sungur abi, kalbi açık bir insan.
Derecelerini Allah'ın yanında onu bilmem ama onun içerisinde Risale-i Nur'a en çok hizmetten Sungur abi. Onu aşan kimse olmadı. Risale-i Nur'u yaymada, Risale-i Nur'a hizmette onun kadar kimse olmadı.
Fevkalade vefalı, çilekeş, son derece tonton, insanı kendisine sevdiren, sevgi dağıtan ve Kendi hayatıyla herkese emsal teşkil etmiş mübarek bir zattır.
Üstad Hazretleri ona sofi filozof demiş. Sungur abi Risale-i Nur'un termometresidir. Ne demek termometre? Yani eğer siz o termometreye bakarak oda sıcaklığını ayarlamazsanız ya bir patlama meydana gelir veya insanlar çok rahatsız olurlar.
Ben bazı şeyleri ona sorarım. Şüphelendiğim şeyleri. O diyor ki bu diyor benden daha yaşlıdır diyor. Ben de diyorum ki akıl yaşta değil baştadır diyorum. Sen benden akıllı olabilirsin. Benim yaşım büyük ama diyorum. Benim aklım belki senin kadar yok diyorum.
Tabii burada annemin de hissesinin unutulmaması lazım. Yani annemin büyük payı var bu işte. Hani şimdi derler ya modern söylemde işte her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır diye. Yani babamı babam yapan annemdir.
Biz çocuğuz tabii, çok zorluk çektik tabii. Babasız yani yetim gibi büyüdük. Öyle oldu.
Ya dünyada her yere gitti, Risale-i Nur'u anlattı, okudu, her yere gitti. Beraber de 2-3 defa Türkiye'yi beraber gezdik yani. Her yere gitti böyle. Sungur ağabey'in gidip de yani Risale-i Nur okumadığı yerler kalmamıştır yani.
Gerçekten arkadaşlar çok güzel benzetmişler. Bunlar Anadolu'nun ağabeyleridir. Allah ona daha uzun ömür versin. Versin ki aydınlatmaya, nur saçmaya devam etsin. Nur saçmaya devam etsin.